Hmm, sabah olmuş galiba, uyanma vakti. Ya ben bu masada uyumaktan sıkıldım, bıktım artık, birisi gelsin beni evlat edinsin ne olur. Neyse neyse, can sıkmaya gerek yok. Her zamanki gibi mutlu, yakışıklı ve enerjik olarak uyandım. Ve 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 tabii ki karizmatik olarak uyandım. Bir saniye bir saniye, bu yurtta çok garip bir şeyler var. Diğer çocuklar nerede? Yoksa benim gibi yakışıklı, güçlü, enerjik, sempatik, dünyanın en güzel çocuğunu evlat edinmek yerine diğerlerini mi evlat edindiler? Neyse aman bana ne, onlar kaybeder ben değil. Neyse gideyim de öğretmenime bir selam vereyim bari. Öğretmenim ne haber ya?
Of geldi yine başımın belası. İyiyim iyiyim, senden ne haber?
İyiyim ben de hocam. Diğer veletler nereye kayboldu ya?
Hepsi gayet akıllı uslu çocuklar oldukları için geldiler, evlat edindiler.
Hocam siz de çok abartıyorsunuz ya.
Ne abartması çocuğum? Geçenlerde hastalanıp ateşi çıkan çocuğa ne yaptığını unutmuyorum.
Hocam ne yapayım, ateşim çıktı deyince ben de yangın söndürme tüpüyle müdahale ettim. Bu devirde kimseye iyilik de yaramıyor ya. Bir daha iyilik miyilik yapmayacağım.
Allah'ım tez zamanda şu çocuktan kurtulurum inşallah.
Amin hocam, amin inşallah.
Ya karıcığım, bu işler bizi iyice aşmaya başladı. Hayvan gibi hırsızlık yapıyoruz her gün. Kendimize yeni elemanlar falan bulmamız lazım. Bunca hırsızlığa biz yetişemiyoruz tek başımıza.
Aşkım vallahi ne desen haklısın. Ama eleman olarak kimi alabiliriz ki? İnternete ilan mı vereceğiz hırsız eleman aranıyor diye?
Aynen aşkım, internete ilan vereceğiz. Hatta ben numaramı falan da yazacağım. Evin adresini falan da yazacağım. Polisler bizi eliyle koymuş gibi bulsun.
Of tamam tamam ya, daha mantıklı bir şey düşün.
Bak ben hırsızlık yapmadan beynim tam olarak açılmıyor. Gel şöyle bir dışarı çıkalım. üç beş parça bir şeyler yürütelim. Bak gör o zaman nasıl beynim açılıyor. Einstein olurum, Einstein. Bakalım bugün hangi şanslıları soyacağız. <laughs> Bankayı mı soysam ya? Bu da çok sıradanlaştı artık. Her gün soyuyorum bankayı. Soy soy soy, sıkıldım artık. Giyim mağazasını soysam da bir işe yaramayacak. Zaten sürekli siyah pantolon, siyah tişört falan giyiyorum. Ağzıma da maske takıyorum zaten. Aa, burası da ne böyle? Burası yetimhane galiba. Daha önce hiç yetimhane soymamıştım.
Aşkım yetimhaneyi soyup ne yapacaksın ya? Soyulacak bir şey yok ki orada.
Bir düşünmem lazım. Acaba ne olabilir içeride? Aklıma dahice bir fikir geldi.
Ne fikri geldi bana da anlat. Ya sen ne cani manyak bir şeysin ya. İnsan yetimhaneyi soymak ne ister?
Aşkım daha bugün konuşmadık mı ya? Hani bize eleman lazımdı, nereden bulacaktık falan, hatırlarsın.
Evet evet konuştuk bunları ama ne alaka yani? Burada içeride eleman mı satıyorlar, ne alakası var?
Çok alakası var. Hem evladımız olacak hem elemanımız olacak. Nasıl fikir?
Sen manyak mısın ya? Küçücük çocuğu buna mı alet edeceğiz?
Ya bir dur karışma ya. Ben ilk hırsızlığımı yaptığımda daha annemin karnındaydım. Ağaç yaşken eğilir demiş atalarımız. Yaşken. Sen beni dinle, keyfine bak.
Ya iyi güzel diyorsun da bizim sabıkalarımızı yan yana yazsalar beş kilometre yol olur. Bu kadar sabıkası olan insanlara çocuk verirler mi? Kafayı mı yedin?
Ya ne kafayı yiyeceğim kızım. Gidip evlat edinmeyeceğiz ki. Çocuğu da çalacağız. <laughs>
Ya sen tam bir çılgınsın ya.
Bak planı yapıyorum, iyi dinle. Sen içeriye giriyorsun, o bakıcılarını falan oyalıyorsun, tamam mı? Ben de arka kapıdan giriyorum, çocuğu torbaya koyup vınlıyorum. Sonra evde görüşüyoruz, anlaşıldı mı?
Tamam tamam anladım ben. Hadi işe koyulalım. Merhaba öğretmen hanım. Merhaba, sizi bana Allah mı gönderdi ya? Lütfen çocuk alacağım falan deyin bana. Yok öğretmen hanım, ben çocuk falan almayacağım. Sadece yol tarifi sormaya gelmiştim.
Galiba beni almaya geldiler.
İşte buradasın. Umarım bana zorluk çıkartmazsın küçük velet.
Oo tipe bak, maskeli balodan mı geliyorsun lan?
Ya sabır. Aynen kardeşim aynen, maskeli balodan geliyorum.
Vay be, çok havalı.
Seni de götüreyim mi, ister misin?
İlk önce beni evlat edinmen lazım moruk. Öğretmenim salmıyor.
Ya sen boş ver öğretmenini falan ya. Atla şu bavulun içine, seni çaktırmadan götüreyim partiye.
Bak moruk, beni çok kötü gaza getirdin. Geliyorum.
Aferin, sesini hiç çıkartma, tamam mı?
Tamam tamam, sen hiç merak etme. Hadi gidelim.
Yani ilk önce sol yapıyorum, ondan sonra tekrar sol yapıyorum, ondan sonra sağ yapıyorum, ondan sonra yüz metre ileriden ikinci sola giriyorum, doğru mu? Hayır hanımefendi, ilk önce sağ yapıyorsun, ondan sonra sol yapıyorsun, iki yüz metreden dördüncü sola giriyorsun, ondan sonra üç yüzüncü metredeki caddeden sola dönüyorsun. Aa çok yoruldum ya, bayılacağım. Tamam hanımefendi tamam, siz daha fazla yorulmayın. Ben anladım nereye gideceğimi, hadi görüşürüz. Kadına bak, manyak mıdır nedir ya? Telefonunda navigasyon var, gir oradan bak, bana niye soruyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya, neyse. Bu çocuk nereye kayboldu şimdi? Yoksa yoksa dualarım kabul mü oldu? Allah'ım sana şükürler olsun ya, kurtuldum herhalde sonunda bu çocuktan.
Ya oğlum amma ağır mısın sen de? Kolum koptu resmen. Artık çıkabilirsin bu arada.
Hop. Nefessiz kaldım ya, içeride az kalsın ölecektim.
Geldim sonunda aşkım. Oo, kimler burada kimler? Aramıza hoş geldin.
Sen de kimsin ya?
Oğlum o senin anan.
<laughs> Ya ne annesinden babasından falan bahsediyorsunuz siz ya? Evcilik oynamaya mı geldik buraya?
Aslında evcilik gibi bir şey evet. Ama ömür boyu sürecek.
Kardeşim siz benimle kafa mı buluyorsunuz ya? O zaman evlat edinseydin.
Bütün gerçeği açıklıyorum. Hazır mısın evlat?
Hazırım hazırım hazırım, evet evet evet. Belanın içinde olmaya bayılıyorum ya.
Biz seni kaçırdık. Biz hırsızız hırsız.
Ne? Hırsız mı? <laughs> Oley be! Sonunda adam akıllı bir aile beni evlat edindi ya.
Hanım hanım çocuğa bak, dünden razıymış hırsız olmaya be.
Şaka gibi ya, bu bizim öz çocuğumuz bile olabilir. Yanlışlıkla bir yerlerde doğurup unutmuş olabilirim.
Anneciğim benim ya. Öz annem gibi ısındım sana bir anda. Ee hani nereyi soyuyoruz?
<laughs> Ya sen benim öz evladımsın ya. Daha dışarıdan yeni geldik, bir sakin ol, iki nefeslen. Sonra istediğini çalarız.
Bana ne bana ne bana ne bana ne, hemen çıkalım hemen.
Neyse evlat, hevesini kırmayacağım. Hemen işbaşı yapalım.
Bey bizim arabayı çalmışlar.
Ne diyorsun ya sen? Arabayı mı çalmışlar? Ben onun daha birinci taksidini bile ödememiştim. Çünkü o arabayı da çalmıştım.
<laughs> Neyse, cıvıtmaya gerek yok. Yenisini çalarız hemen, bir şey olmaz.
Ya baba ben seçeyim bu sefer hangi arabayı çalacağımızı.
Var ya, bu çocuk yakında beni soyarsa hiç şaşırmam.
Amma boş yaptınız ya. Sabah oldu, hadi hadi bir taksi çağır, bir şey yap.
Baba taksiyi çalalım mı?
Aslında iyi fikir ha, ayağımıza kadar da gelecek. Aferin evlat, aklına iyi geldi. Neyse hemen arayayım da gelsin bari.
Alo. Nereye kardeşim? Bak kısa mesafe kabul etmiyorum ha, ona göre. Ee, tamam, tamam. Tamam geliyorum, yoldayım. Alt tarafı yirmi liralık yere gidecekmiş ya. Neyse ben onu en uzun yollardan götürürüm, elli lirasını cukkalarım.
Oğlum bak, adam geliyor, sana az önce anlattığım planı uygulayacaksın, tamam mı?
Tamam baba, o iş bende.
Bu şehirde de vakit ne kadar hızlı geçiyor ya. Biraz önce sabahtı, şimdi akşam oldu.
Yavaş birader, kafamıza çıkacaktın ya.
Hadi kardeşim hadi binin ya. Eşim gücüm var. Bir de sizin keyfinizi mi bekleyeceğim?
Arabanı çalınca işin gücün olmayacak, rahatlarsın. <laughs> Şoför amca, araba giderken bu kapıyı açsam ne olur?
Kafanı Londra'dan, poponu da Paris'ten toplarlar. Sakın öyle bir şey yapma.
Aa!
Çocuk atladı, çocuk atladı, durdur şu arabayı.
Ya kardeşim ben sana atlama demedim mi ya?
Oğlum hemen gidip yardım edelim.
Kardeşim herhangi problem var mı ya? İyi misin?
Aa, her yerim ağrıyor. Aa!
Enayi. Şimdi bak nasıl çalıyorum arabayı.
Aa, benim. Aa, hırsızlar. Bak buradan bir kalkayım, ne yapacağım size?
<laughs> Yerden kalkabileceğini zannediyor.
Lan bacaksız, seni bir ele geçirirsem.
Aynen kanka aynen, rüyanda ele geçirirsin. Hadi bye. Baba arabayı ben süreyim mi? Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur.
Senin ayağın frene gaza yetişir mi be?
Ya deneriz, bir şey olmaz ya. Nasıl olsa para verip almadık arabayı.
Aman bey binsin, çocuk hevesini alsın.
İyi hadi madem, bin bakalım.
Baba sen yolu tarif etsene ya, ben pek önümü göremiyorum da.
Allah'ım yarabbim, sen bizim başımıza bela açacaksın da neyse. Dümdüz git bakalım.
Oo nasıl sürüyorum baba, iyi mi?
Sağa dön, sağa dön, sağa dön. Gayet iyisin ya, işte kimin evladı ya.
Parka gidelim mi baba?
Tamam hadi sür bakalım, ben tarif ediyorum yine.
Of ne güzel bir gündü ya. Hiç olay çıkmadı. Huzurum yerinde, başım ağrımıyor. Keşke her gün böyle olsa.
Buradan dümdüz git evladım. Bak birazcık sol yap, ileride polis arabası var.
Polis mi? Bizi mi yakalayacaklar, çok korkuyorum.
Evladım sakin ol, şu direksiyonu düzgün tut. Bizi falan aramıyorlar. Aa!
Tutamıyorum baba, tutamıyorum, aracın kontrolünü kaybettim.
Aa, çarpıyoruz.
Ya ne oluyor ya? İki dakika şükredelim dedik. Geldiler arkadan vurdular ya. Kardeşim siz kör müsünüz? Önünüzü görmüyor musunuz ya?
İşte şimdi nanayı yedik.
Benim beynim sarsıldı galiba. Çok kötü hissediyorum.
Sakince aşağı inelim bence. Çok sinirlendi polis.
Ne yapayım ben şimdi size ha?
Komiserim vallahi isteyerek olmadı ya.
Bacak kadar çocuğu direksiyonun başına oturtmuşsun. Yok bir de bilerek olmadı şöyle böyle, dellendirme beni.
Eee polis haklı galiba baba.
Burada bekleyin, sakın bir yere ayrılmayın, tamam mı? Evrakları getireceğim, tutanak tutacağız.
Baba bunlar bizim hırsız olduğumuzu anlamadan çabuk tüyelim buradan.
Ya buradan tüysek ne olacak oğlum? Bütün şehirde bizi ararlar.
Bizim şehri terk etmemiz lazım.
Benim aklıma süper bir plan geldi. Takip edin beni. İşte kaçış biletimiz burada baba.
Oğlum sen bir dahisin. Seninle gurur duyuyorum.
Hadi atlayın.
Nereye kayboldu bunlar? İnanamıyorum, helikopteri çaldırdık.
Baba nasıl kurtardım ama bizi.
Vallahi evladım biz seni yetiştirelim diye aldık ama sen bizi yetiştireceksin galiba. Adam be adam adam.